Sevgili öğrencilerim, geçen hafta yaptığımız 7. sınıf Türkiye geneli hız yayınları deneme sınavı 2 sayısal bölümünün matematiğin çözümünü yapacağız beraber. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuza birer tam sayı yazılıdır diyor. Bu kartlardan kare biçiminde olanların üzerinde yazan sayılar toplanıyor. Şimdi arkadaşlar bunları topladığımız zaman ne olur? Eksi 2 ile artı 3'ü topladığımda burası artı 1 olur. Ardından elde edilen sayıdan üçgen biçiminde olan kartın üzerindeki sayı çıkarılıyor diyor. Yani artı 1'den neyi çıkaracağım ben? Eksi 5'i. Şimdi çıkarma işlemi yapılırken ne yapılıyordu? Birinci sayı aynen yazılır. Buradaki toplamayı ne yapıyorum? Çıkarmayı toplamaya çeviriyorum. Ama ikincinin de toplamaya göre tersini alıyorum. Yani işaretini ters çeviriyorum. Buradan sonucum ne olur arkadaşlar? 6 olur. Yani birinci sorumuz Denizli olacaktı. İkinci sorumuza geldim. İşte 6 tane top varmış. Üzerinde tam sayılar varmış. Bu sayılardan en büyüğünün ve en küçüğünün yazılı olduğu iki top A kutusuna, kalan toplar B kutusuna atılıyor. Şimdi buradaki en büyük sayı nedir? Artı 10. Onu buraya attım. En küçük sayı da nedir? Eksi 5'tir. Eksi 5'i de buraya attım. Kalan topları buraya atıyorum. Yani 1'i, eksi 2'yi, eksi 4'ü ve 8'i buraya atıyorum. Diyor ki kalan B atıyor. B kutusundaki topların üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır? Bakalım arkadaşlar, yanlışlık yapmayalım yine de. Evet, doğru. Şimdi 8, 1 daha 9 eder. Bakın burada artıları toplayıp sonra eksileri toplayıp eksileri çıkarabilirsiniz. Yani artıların toplamından eksilerin toplamını ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Burada sonucum ne olacak bakın? 3 olacak. Yani cevabımız neymiş? Adana'ymış. Üçüncü soruma geldim. Yani bu biraz çelişkili bir soru. Bir kere arkadaşlar şunu unutmayın. Burada A ve C kesinlikle olmaz. Neden olmaz? Çünkü dikkat ederseniz burada eksi 7 ile artı 7 kaybolmuş. Yani eksi 7 ile artı 7'nin yerine bu adam ne yazmış buraya? 0 yazmış. Yani burada bir kere ters eleman özelliği olmak zorunda. Yani A ve C gitti. Ya Bursa ya Denizli. Şimdi bana diyor ki sırayla, bakın sırasıyla. Yani burada aslında birleşme özelliği de varmış gibi bir görüntü oluyor ama sırasıyla diyor ve ne diyor? Değiştiriyor diyor. Yani burada ne olması lazım arkadaşlar? Değişme ve ters eleman olması gerekiyor. Hızlı anlatmaya çalışıyorum. Uzun sürmesin, sıkılmayın diye. Şimdi diyor ki ortalama hızı saatte 180 km olan hızlı tren. Bakın hızlı tren 180. Yüksek hızlı trene göre farkları aşağıdaymış. Yani eksi 80 olduğuna göre bunun hızı 100'dür.
Eksi 60 olduğuna göre hızı 120. Eksi 40 olduğuna göre hızı 140. Bunun hızı kaçtır arkadaşlar? 180'den 120'yi çıkardığım zaman 60'tır. Şimdi bana diyor ki hızlı trenle 12'den 16'ya kadar varmış. Yani hızlı trenle kaç saat sürmüş bu yol? 4 saat. Peki normal trene bakalım. Normal trenle baktığımız zaman ne yapıyor? 12'de çıkmış 18'de, yani 6 saat sürüyor. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Fen dersinde de görüyorsunuz şöyle bir şeyimiz vardı bizim. İşte burada V, T var. Yani zaman ve hız var burada. Şimdi biz burada önce trenin gittiği yolu bir bulalım arkadaşlar. Şimdi hızlı trenimizin hızı kaçtı? 180. Yani x diyelim, yol eşittir. 180 çarpı, burada ne vardı? Şunu yazayım önce. Yol eşittir hız çarpı zaman formülü vardı. Fen bilgisi dersinde bunu görüyoruz. 180 çarpı 4'ten ne yaptı benim yolum? 720. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Bu adam normal trenle kaç saatte gitmiş? 6 saatte. Şimdi bu sefer ne yaparız? Bakın yolu zamana böldüğümüz zaman neyi buluruz? Hızı. Yani 720'yi ne yapıyorum? 6'ya bölüyorum. 120. Demek ki bu çocuğun gittiği tren hızı kaçmış? 120'ymiş. O zaman kaçta gitmiştir bu adam? İkinci trenle gitmiştir. Geldim 5. sorumuza. Eşit aralıklı sayı doğrusunda bir tam sayıya karşılık gelen noktaya pul konulmuştur diyor. Sayı doğrusu karşılık 7 çarpılıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar önce şunu bulmamız lazım. Bakın burada her bir aralığa bir sayı gelmiyor. Yani buna dikkat etmemiz lazım. Yani bu ya ikişer ya üçer ya dörder gidiyordur. Şunu yapabiliriz. Eksi 8 ile 6 arasındaki toplam fark, toplam uzaklık kaçtır? Bakın 14. Peki kaç tane aralık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 14 7'ye böldüğümde arkadaşım neymiş bu? Demek ki ikişer sayı gidiyor her bir aralık. O zaman 6 ise burası 4 olur. Burası 2 olur. 0 olur. Eksi 2, eksi 4, eksi 6 ve eksi 8. Bakın zaten yerleştirdiğimiz zaman sayılar mantıklı bir şekilde yerleşiyor. Doğru, sıkıntı yok. Ne yapıyorum ben? Buraya yazdığım pulla buradaki sayının çarpımını istiyor benden. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarptığım zaman ne oldu? Artı 8 oldu. Yani 5'in cevabı neymiş arkadaşlar? Bursa. Geldim 6. soruma. Şimdi bu soruyu sınıfta da çözdük ama bazı sınıflarda çözemedik. Diyor ki birer arayla yerleştirilmiş tam sayılar oluşturulmaktadır.
Şimdi parlaklığı ne kadar arttırırsam kontrastı da o kadar ne yapıyorum? Azaltıyorum. Yani parlaklık arttıkça kontrastı azaltmam lazım. Ve neymiş burada? Şurası gölge sabit kalacak. Ne diyor? Bir birim azaltılacak. Ne oldu? 2. Gölge her zaman 2 arkadaşlar. Değişmez. Diyor ki gölge kontrast seviyeleri gösteren tam sayı çarpımı hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Bakın mesela parlaklığı bir tane arttırayım. Artı 1 olur. O zaman kontrastı 1 azaltırsam ne olur? 0 olur. Yani bunların çarpımı 0 oldu. Yani Adana'yı verdi. Devam edelim bakın. Parlaklığı bir tane daha arttırırsam ne olur? 2 olur. Zaten burada bizim gölgemiz 2 idi. Parlaklık da 2 oldu. Kontrastı da 2 azaltmam lazım. O zaman ne olur? Eksi 1'e gelir. Çarptığımda eksi 4'tür. Yani burada cevabımız Bursa'da sağlandı. Devam ediyorum. Benim gölgem zaten 2 idi. Mesela ne yapalım? Parlaklığı 3 arttıralım. Kontrastı da 3 azaltalım. Yani ne olur? 1'den 1, 2, 3 azaltırsam eksi 2'ye kadar gelirim. Bunları çarptığım zaman ne oldu? Eksi 12'yi de elde ettim ama eksi 8'i bulacak bir sayım yok. 7. soruma geldim. 7. soru çok çok kolay bir soru arkadaşlar. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. İşte aşağıdaki çubuğu yukarıdakine ekleyenler olmuş falan filan. Diyor ki bu adam çubuğumuzun hepsi 100 santim. Bakın hepsi 100. Eksi olanlar çıkarılıyor, artı olanlar toplanıyor. Şimdi burada amaç zaten üslü sayının işaretini buldurmak. Bu adam eksi 8. Bu adam artı 25. Bakın eksi 8 olduğu için ne olmuş? Bundan 8 kesmiş. Yani 92. Artı 25 olduğu için buna 25 eklemiş. Ne yaptı? 125. Burası ne yapar? Eksi 32. Çünkü tek kuvvet olduğu zaman negatiftir. Çıkarttığımız zaman ne olur? 32'yi 70, 68. Burada bakın eksi 3'ün üzeri 2'dir ama parantez olmadığı için ne olacak bu adam? Negatif olmak zorunda. Eğer parantezin dışında çift kuvvet varsa pozitiftir. Yani tam sayıların çift kuvveti pozitiftir diye bir ifade yanlış arkadaşlar. Burada parantez ifadesini eklememiz lazım. O zaman ne oluyor? 9'u çıkarttığım zaman bunun uzunluğu 91'miş. Bakıyorum şimdi bakın 92 var, 68 var, 125 var ama 109 diye bir çubuk yok. 8. soruma geldim. Bu soruyla daha önceki denemelerimizde de karşılaştık. Yani benzer bir soru. Şurada katlama yaptığınız zaman bakın şöyle bir eksilme var burada. Yani ne oldu? Şurası eksilmiş oldu arkadaşlar. Burası ne olur? Kare oluşur. Burası eşit. Yani burası 16. Bu da 16. Benzer şekilde bakın şöyle yaptığımız zaman burası da 16.
Bana soru işareti olan yeri soruyor. Peki bunun tamamı kaçtı? 81. Bakın burada 9'un karesi 81. Şuraya kadar 16'ymış. Buraya kadar da 16. 81'den ne yapıyorum ben? Bakın şu katlanan iki tane 16'yı yani 81'den 32'yi çıkarttığım zaman ne olacak benim cevabım? 49 olacak. Geldim 9. soruya. Bu da efsane basit bir soru. Bunu yanlış yapanlar var. Şimdi baktığımızda adam zaten bize elmanın kütlesini vermiş. 184 gram. Portakalın kütlesini soruyor. Şimdi arkadaşlar elma ile portakal 400 ise sen ne yapman lazım? Burada 400'den 184'ü çıkartman lazım. Ne yaptı? 216. Şimdi 216 neyin karesi veya küpü, onu denememiz lazım. 5'in küpü nedir? 125. Geçtim. 12'nin karesi 144. Geçtim. 4'ün 4. kuvveti dediğimiz zaman arkadaşlar bu 16 çarpı 16'dır. Yani bayağı uçuk bir şey çıkıyor. Ama 6'nın küpü dediğiniz zaman 6 çarpı 6 çarpı 6'dan ne olur? 36 çarpı 6 yani 216'yı elde ederiz. Neymiş 9? Ceyhan'mış. 10. soruya geldim. Burada da çok tartışmalar vardı. Şimdi bakalım adam ne diyor bana? Toplamları 0 olacak şekilde çiviler dökülmüş. Yani mum erimeye devam ediyor. Şimdi burada kalanların toplamı 0 değil. Eriyenlerin toplamı 0. Şimdi eksi 3, eksi 2, eksi 1, artı 3, artı 2, artı 1. Yani şunların toplamı neymiş? 0. Demek ki arkadaşım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mum ne olmuş? Erimiş. Saat 9'da başladım. 23'te bitirdim. Ne oldu? 14 saat sürdü. Yani her bir dilimin erimesi neymiş burada? 2 saatmiş. Adam bana diyor ki kalan çivilerin düşmesi için diyor kaç saat geçer? E şimdi arkadaşlar bakın. Şu eridiği zaman buradaki çivim düşer. Bu eridiği zaman da buradaki çivim düşer. Çivi bitti zaten, alttakinin erimesine gerek yok. Yani iki tane bölümün erimesi lazım. Yani ne oldu? 2, 2 daha 4 etti. Geldim 11. soruya. Bu da çok kolay bir soru. Geçen denemede de çıkmıştı. Kırmızı sarı boyanın bulunduğu bir boya makinesi varmış. Bu makinede kodlar üzerinde yazan kırmızı ve sarı butonlara basıldığında belirli miktarlarda boya boş bir kaba akmaktaymış. Ve turuncu elde ediliyor. Butona basılma sayısı ile boyaların kod numaraları çarpılıp, şimdi sayı ve kodu çarpacağız. Elde edilen sonuçları topla. Sonucu topla. Formülümüz bu. Bulunan toplam turuncu boyanın kod olarak veriliyor. Yani bu ne olacak? Turuncunun kodu.
Şimdi arkadaşlar bakın böyle sorularda örneğe dikkat edin. Yani örnek bize çok şey anlatıyor. Diyor ki kırmızı butona bir kez, sarı butona iki kez basıldığında. Bakın kırmızıya bir kez basarsanız 1 ile eksi 4'ü çarpıyoruz. Sarıya iki kez basarsak 2 ile 3'ü çarpıyoruz. Ve bunların toplamı kaçmış? 2. Demek ki turuncunun kodu kaçmış burada? 2'ymiş. Bakın örnek her şeyi anlatıyor. Gerisi boş. Buna göre kırmızı butona 5 kez, kırmızıya 5 kez basarsam 5 çarpı eksi 4'ten ne olacak? Burası eksi 20 artı. Sarı butona 2 kez basıyorum arkadaşlar. 2 kere 3 6. Bu da artı 6 etti. Bunları toplarsam ne yapar? Eksi 14 eder. Yani ne olacak cevabımız? Denizli olacak. Geldim 12. soruya. Bu soru ilk denememizde çıkmıştı arkadaşlar. Buna benzer bir soru. Hatta deney tüpü falan vardı. Bunda da gazoz vermiş. Bir de meyve suyu vermiş. İçecek şeyler konuluyor. Bir süre sonra her bir içeceğin sıcaklığı kuru buz ile içeceğin başlangıçtaki sıcaklığın toplamının yarısına eşit oluyor. Buna göre son durumda bu iki içeceğin sıcaklıkları toplamı kaç santigrat derecedir? Şimdi şurada kuru buz ile içeceğin başlangıçtaki toplamının yarısı. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Soda. Soda kaçmış? 20. Kuru buz kaç? 78. Eksi 78. Topladım eksi 58. Yarısı nedir? Eksi 29. Birinciyi buldum. İkinciye gelelim. Yine eksi 78 kuru buz. 16 derece vişne. Eksi 78'de ne yapıyorum? 16'yı topluyorum. Yani 78'den 16'yı çıkarmam lazım. Ne yaptı? Eksi 62. Adam bana diyor ki bunların toplamını soruyor. Bu ikisini topladığım zaman ne oldu burada? Benim cevabım 29, 71 ve